Red Ball 4 kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki de ikinci bölüm. Şu sesi bir kısayım. Senin sesi ben de açayım. Türkçedir inşallah. Ses. Müzik kapa. Şu sesi açayım. Arkadaşlar bu ikinci bölüm. Bir tane ses duyarsanız annemin telefonundan geliyor. Şş, hayırdır oğlum sen? Arkadaşlar bugün tempoluyum. İnançlıyım, ben bu bölümü geçeceğim. Abo şunu alamadım. Abo. Kaç. Anam. Hadi sana kanal ya. İntikam. Eh tamam. Abo kız. Hı? Tamam. İyi geldik ama sonlarda zorlandık. Abi. Tamam. Yapacağım. Yapacağım abi. Ben buyum çünkü. Abo dur. Lan çok zor. Size buradan kolay gelebilir ama bende bayağı zor. Heh tamam. İyi. Burada ölürsem vallahi çıldırırım. Tamam açtım. Ulan iki canla nasıl? Ya hak. Abicim iki kere öldük reklam. Evet geldim. Diğer bölüme geçiyoruz. Oha bu ne? Aldığına pişman etti. Ben ilk önce. Gel. Heh, tamam.
Bu bölüm kolay mı lan? Abo. Bu mallar çıkamıyor burayı. Akılsızlar çünkü. Heh, tam böyle alınır. Oy tamam. Ne? Arkadaşlar hemen geliyorum. Bu bir rekor lan. 3 dakika başlıyoruz arkadaşlar. Ben ilk önce bir salağı öldüreyim. Açın lan kapıyı. Sizi yoksa. Arkadaşlar bir de Mete bir tane bölümünü ben izlemedim. İzlediğimde bana hayvan Buğra demiş. Oğlum sen kimsin yani? Arkadaşlar ben bu arada Stumble Guys'tan 4 kişiden birisi arkadaşım olacak. Ve arkadaşlık isteği atacağım. Yok, tek yapmanız gereken Stumble Guys videomda, ama bu videomda değil, Stumble Guys videomda isminizi yazmak. Stumble Guys'taki isminizi yazmak. O 4 kişideki isimler bana istek atsınlar. İstek atsınlar. Ondan sonra işte ben bir çark çevireceğim. O belirleyecek hangi çocuğun geleceğini. Tek yapmanız Stumble Guys videosu. Bundan sonraki videoda isminizi yorumlara yazmak. Allah gene öldük. En büyük Fenerlim. Şş, kardeşim biz de Fenerliyiz. Bu arada Fenerler like atabilir mi? Yorumlara da Fenerliyim yazsınlar. Senin tabi. Evet. Canımız kaldı. Çok güzel. 5 canlı doğduk. Ay diken. Seni öldürürüm diken. Hop. Lan! <laughs> Son bir can. Hoppa. Hoppa. Abi.
Ya döveceğim. Premium'a geç. 6 dakika olmuş. Bu arada eğer kardeşim Stumble Guys'taki neydi şu bir tane ata çocuk takipçim. Bir saniye. Arkadaşlar ben bu arada yorumları okuyorum. Yorum yazabilirsiniz. Bu arada bir tane Ata diye bir çocuk var. Stumble Guys oynuyormuş. Bana 2 ay önceymiş. Ben görmemişim. Onda benim yorumlarım kapalıydı. Ama şey baktım. Ben de bu oyunu oynuyorum. Adım ne dedi hatırlamıyorum da bir ata vardı sonunda. Ata 6,5 yaşındamış. Ata kardeşim sana buradan selamımı gönderiyorum. Burada bir tane bir çocuk da burada bir gülüyor. Çocuk ol çocuk. Ya ne pis ayağım var. Çok çok kötü kokuyor. Takipçim ama. Sen. Heh, tamam. Hoppa. Hoppa. Anam. Hoppa. Hoppa. Arkadaş. Bu videodan sonra ismimi de söyleyeceğim. Ya zaten biliyorsunuz ismimi de. Stumble Guys'taki. Tamam. JTG Ronaldo 7 Ata kardeşim. JTG Ronaldo 7 diye birisi sana istek atarsa o benim. Videolarıma gelebilirsin. Ama Stumble Guys. Haydi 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 haydi. Abicim ben mallık ettim ama ya. Mallık ettim. Kaç dakika olmuş? 8 dakika. Eğer bu bölümü geçemezsem bir tane can daha alıp öyle geçeceğim. Ondan sonra da videoyu bitiririm. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Lütfen yorumları yazabilirsiniz. Ne çekeceğimi de yazabilirsiniz. Yorumları okuyorum. Hepinize bye bye. Ha, video kapanmadı.